Bugün ayran tadım testi yapıyoruz. Öncelikle yemeklerin yanına ayran mı tercih ediyorsunuz, şalgam mı? Yorumlara belirtelim. İlk şalgam videomda yoğunluklu olarak Hatay yorumu geldiği için bugün wow! <laughs> Antakya usulü, Hatay usulü döner söyledim. Hatay'da başka ünlü yemek var mı bilmiyorum. Varsa yorumlara lütfen yazın. Benim bildiğim soslu dönerleri var. Bu arada bayağı <laughs> buradan da ayran çıktı. <laughs> Çay çiftlik var mı şeyde? Bir dakika. Çay çiftlik yok. İyi, güzel oldu. Çay çiftliği de ekledik abi. Hatay usulü yemek denince elbette ki Hatay'a gidemem işler dolayısıyla. <laughs> Hatay usulü yemek denince aklıma sepici közde döner geldi. Oradan söyledim. Allah Allah. <laughs> Bu ne oğlum? Fiyatlarını videoya ekleyeceğim. Ayranlarımızı önce bir çalkalayalım. Uzun zamandır yalnızsın dayı. Güzel ayran çalkalarsın dediğinizi duyar gibiyim. <laughs> İçimin tadı böyle biraz daha su tadı geliyor ya. Altın Kılıç ekşi ayran bence güzel bir tat yakalamışlar. Biraz daha böyle şey eşki yoğurtla yapmışlar. Tadı çok güzel, beğendim. Eker'in kıvamı ve tadı güzel. Tuzu biraz baskın. Tuzu bir tık böyle tuz oranı diğerlerine göre fazla diyebilirim. Sütaş biraz daha cıvık ama içerken böyle güzel hissettiriyor. Damakta da iyi bir tat bırakıyor. Yağ oranı yüksek. Demek ki yağlı güzel bir sütten ya da yoğurttan yapılıyor. Sütaş'ın damakta bıraktığı tat güzel abi. Güney'e bakalım. Vay kardeşim, en ucuzu. <laughs> Tadım yaparken bitirdim bardağı lan. Bu arada Sütaş'la Güney'in tatları birbirine çok yakın. Çok benziyor. İçince de damakta güzel bir tat bırakıyorlar diyebilirim ikisi için. Yarışmaya sonradan dahil olan çay çiftlik var bir de. Çay çiftliğin kıvamı da fena değil. Kıvamı olarak güzel. Tuz tadı biraz az. Tatlar birbirine bu arada çok yakın. Fiyatı bir kenara katıyorum. Fiyatları gösterdim. Fiyat performansı siz yapın. Sıralama yapacak olursam Altın Kılıcı 1'e katarım abi. Altın Kılıç kesinlikle çok güzel bir tat yakalamış. Şu ikisinin tadı birbirine yakın ama ben Sütaş'ı bir üst sıraya katarım. İçim olarak Sütaş birazcık daha, ya tatları çok yakın, çok benzer ama Sütaş'ı ben bir tık daha böyle yakın buldum kendime. Üçüncü sıraya Eker'i katarım abi, kıvamı ve yoğunluğundan dolayı. Dörde Güney'i katarım. Valla ben çay çiftliği 5'e katayım, içime 6'ya katayım. İçim böyle birazcık daha şöyle göstereyim. Böyle kıvamı birazcık daha böyle şey geldi. İçtiğinde böyle biraz da su tadı alıyorum, bilemedim. Ya böyle birazcık daha böyle yoğurt tadı baskın olabilir içimin. Bu videomda da en fazla yorum alan şehrin en çok tanınan yemeğini deneyeceğim. Lütfen şehri yazın ama yemeği de yazın. Hangi yemek denemem gerektiğini yazın lütfen.